Kanka ya tüm setim gitti. M C S M P oynuyorduk. Her bokum gitti biliyor musun? Ender düştü.
Oo, oo yarasın. Oh, oh.
Oğlum boş ver. Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle ve arkadaşlar bugün arkadaşlar dokuz yüz abone olduk. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yanımda Angel da var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Angel da bugün sizleri ee, mutlu etmek için arkadaşlar, gününüzü şenlendirmek için video çekiyoruz. Her zamanki gibi.
Oley. Oo. Sizin için ya ya. Ay ay ya.
Umarım yakında bin abone oluruz arkadaşlar. Angel'a da abone olun, iki yüz abone olacak yakında.
Geliyorum dostum.
Şurada. Öldüm.
Peace. Ee, aç artık ha. Bu peace.
Bir can.
Ama anasını var ya. yirmi üç white. yirmi sekiz white.
Dead bu.
White. Evet.
Öyle. Arkadaşlar bu arada sizleri seviyorum. Angel da seviyor. Angel da seviyorum.
<laughs> Ben de, evet ben de seviyorum.
Ee, <laughs> o da beni seviyor. Arkadaşlar o yüzden Angel'la beraber daha çok video gelmesini istiyorsanız da ayrıca beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. kırk.
Keşke Angel'ı izlese. Aa Sweezy. Lan oğlum. Lan oğlum bu kim la?
Bu kim la böyle? Sen Ege ile oynuyor oynuyor onun şivesini almışsın.
Bu kim la oğlum? Ege kim?
Mereyse ya.
Ha. Öyle mi diyor? Kime klip deniyorsun ya?
Kanka adam yanımda sanıyordum. Bir baktım uçmuş.
Bir baktım.
Evet. Batman Tay. Oh fena yedin.
Gördün mü A P'yi? Sana göstermek için de.
Bu adamlar oynamasını biliyor.
Ben birine yüz vurmuştum.
Hangisine yukarı çıkan?
Evet. Lan onu vur lan. Eğimler yanıyor.
<laughs> Bunu iki seçerken çok düşündüm.
Ya.
Kardeşim.
Oh yeah. Oh no. Oh fuck no. Oh baby.
Oh shit mak. Shit <laughs> shit fuck.
Oh hell no. otuz D R. Galiba bir tane takımı öldürdüm.
K S I, that's not tough bro.
<laughs> Yok. Adam var.
Nereye gitti bu ya?
otuz üç. Bu peace. Bu peace. Tekrar bu peace. Tekrar bu peace. Tekrar bu peace. Pompalı mı? Bir can o crack. Arkada da arkadaşı var. Yo, K S I that's not tough though.
Get the fuck out.
Mermim yok pompalı. yüz. Bu peace. Bu peace. Ölmüş. Hmm.
Kanka bu adam nerede?
Burada. Ben ölmem.
Ha burada da adam var.
Yeni indi o. Ay bacım.
Fark ettim, bir can var.
Bir can var. Türkçe'ye bak.
Bir canı var dedim ha.
Yok bir can var dedim. doksan üç white havadaki ya. That's aimbot.
Helalsin. Şuraya birinde otuz beş vurdum white.
Peace.
Dayan geldim bebeğim.
Evet.
Helalsin.
Duvar arkası vuruyor ya eleman full.
Bas bunu direkt. Crack. Biri crack.
Eğit açmam sıfır şu an.
Öldüm. Lan! Adamla aynı box'a düşmüştü. Göremedim. Hele. Benim s-, attığım slurp'ı bastın değil mi?
Hı hı.
Al bunu.
Bir tane bir gazsana.
Al bunu. Bas. Ne oluyor? Bu arada bana ileriden biri denedi az önce.
Of ne kadar. Ay ananı.
<laughs> Bir can bir can. Dead. Dead.
Oğlum ya.
Fet Atilla Ahun. Aha.
Ölüyorum.
on yedi. Hangisi şu mu sıkıyor?
Aynen.
on altı.
Met basacağım.
Bana pushladı.
Geliyorum.
Adama fake'i verdim. Neyse ben şimdi basayım da. Ege katılmayı atıyor.
Hı, attım attım.
Atmasın lütfen.
Öldüm kanka. Bu adamların uzak aim'i ne böyle?
Aimbot.
Lan çok iyi.
yüz.
Dur bir.
Zenci deyince üstüne alındı.
Dead.
Tamam.
Kimi öldürdün, hangisi?
Şey botu.
Bacını osurayım ya.
Ciddi misin?
Ya. Bekle, sayma oyna. Nice lan. Oğlum öldüreceğini bilsen ölmezdim.
O kaldıracak bu arada. Oha. Lan.
Bana jump diyor, bana jump diyor.
Geri gel, geri gel, geri aç.
Tamam, atım bitti. Yürü yürü.
Arka.
Build koy, build koy, build koy. Build arkana build koy.
Arka arka. Ya kanka. Neyse arkadaşlar bu videoda burada dur. Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin arkadaşlar.
Burnunun tadı etmesin.
E, did you have fun in the last game? No. E, neyse. Teşekkürler.
Anlıcı oldum lan.
Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bin aboneden yakında oluruz. Şu champ yapan elemanın da ben